Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İhlas'ın Aura Kuvak halı yıkama makinesi, süpürme kuru ve ıslak. Evet, bunu size tanıtım yapacağım. Ben daha önce temizlik yapmıştım. Evin temizliğini atınca istek üzerine makine tanıtım istenmiş ve ben de istek üzerine makinemi tanıtacağım arkadaşlar. Tek tek özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Motor gücü 1300 watt, vakumlama 1900 mmst, gerilim frekansı 220-230 ve 50-60 hız, hava debisi 200 metreküp, su emiş kapasitesi 1,5 litre, pompa gücü 26 watt, pompa basıncı 2,5 watt, temiz su tankı 7 litre, kirli su kova kapasitesi 8,5 litre, toz torba kapasitesi 5 litre, ağırlık olarak 9 kilo. Arkadaşlar makinemiz bu şekilde. Size şöyle aksesuarlarını da resim olarak gösterip daha sonra kendi kutumun içindekileri de tanıtacağım ne işe yaradığını. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şu halı süpürme 1 numara. Bu halı yıkamada kirli su tankını alınca bu kovaya kullanılıyor. Onu da göstereceğim. Bu halı yıkamada kullanılıyor uç olaraktan. Bu da filtresi. Bu içinin motor filtresi. Bu da dış filtre arkadaşlar. Kablosu var. Evet. Dip köşe şu şekilde gösteriyorum. Şu filtrenin kapağı. Toz için evet, emiş gücü olan toz için toz toplama. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Kartuş filtre, sünger filtre ve egzoz filtresi bulunmakta. Ben şimdi bunları size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Evet ve garanti belgesi var. Benim bu makinamı ben evet 2014 yılında almışım.
8 seneye girmek üzere. Yani 7 sene tam dolu dolu olmuş. Aralığın 5'inde almışım arkadaşlar. Ve çok memnunum gerçekten. Hiçbir bozulma olmadı. Sadece yıkamadan ben suyuna normal Arap sabunu, sıvı Arap sabunu kullanmıştım. Ve o çok köpürdüğü için borularını tıkadı ve ıslak olarak kullanmıyorum. Sadece kuru süpürge olarak kullanıyorum. Ama lakin size şöyle söyleyeyim. Emiş gücü çok yüksek ve ben alırken İhlas'a gitmiştim. Çünkü değişik Philips'e de baktım, Bosch'a da baktım ama daha önce bir makinem vardı. Emiş gücü çok güzeldi fakat bozuldu. Bir de 15-20 senedir kullanmışım onu. Şimdi öyle bir şey ki eskiyen makine yeni. Bu da 8 senelik makine. Maşallah şeytan kulağına kurşun, çok iyi çıktı. Şu borusu, görmüş olduğunuz borusu halı yıkamada kullanılıyor. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bunu hortumu bu şekilde veriyorlar. Yani bunu sapın şu yıkamada halı süpürüyoruz ya, süpürgenin borusuna takılıyor bu. Onu da birazdan size göstereceğim. Neden bunu ilk önce gösterdim? Ben bunları taktım, kullandım. İlk başta çok güzel temizledi. Hakikaten işte hata bende oldu. Ben eğer ki kendi deterjanından servisten alsaydım bu sorunu yaşamayacaktım. Ve geri de götürmedim. Çünkü kullanmıyorum. Halılarımı yıkamaya veriyorum ama nefis yıkadı ve gerçekten içinin bütün tozunu toprağını almıştı. Çok hoşuma gitti. Fakat ikinci yıkamada çalışmadı. Çalışıyor fakat su fışkırtmıyor. Çekmeye çekiyor. Bana da çok uzak. Bakın çok büyük. Ve İhlas da bana çok uzak. Bunu götürmek için araba lazım. Arabam da yoktu. Çünkü hepsini götürmem lazım ki garanti belgesi içindeydi ama yaptırmadım. Yani bunun İhlas'ın hiçbir zaman kabahati yok. Onu belirtmek isterim. Burada niye gösteriyorum? Ucunda tıkanıklık oldu şurada. Bu da püskürtmüyor. Yani tahminim burada. İçinde sabun kurumuş. Öyle tahmin ediyorum. Sadece şunu görsem yeterli diye düşünüyorum ama ileride ben bakacağım. Şu anda onu yapmıyorum. Kuru temizlemesine gelelim. Gerçekten mükemmel bir makine. Emiş gücü çok yüksek. Alırken motor gücünü, zaten emiş gücü yüksek olursa motor gücü de yüksek olur. Bunu unutmayın. Emiş gücü yüksek olanı tercih edin her zaman. Benden size tavsiye. Evet, şöyle uçları kısaca göstereyim. Bu halı yıkamada kullanılan halı aparatı. Sadece yıkamada kullanılıyor arkadaşlar. Şu şekilde.
Halı yıkarken şu şekilde yıkarken kullanılıyor. Bu birinci aparatımız. Yine şöyle göstereyim de. Evet. Bu benim birinci aparatım. Evet, şu aparatımız koltuklarda. Evet, koltuğumu da yıkadım ben buna. Zaten belli yıkanmışım. Evet, koltuğumu da yıkadım bu şekilde. Küçük olduğu için. Hatta bu küçük de halıyı da yıkayabilirsiniz. Fark eden hiçbir şey yok. İşleri aynı. Bu da böyle. Az önce hortumunu gösterdim. Bu hortum da bu şekilde. Evet. Bu da bu hortumu gösterdim ya. Şu şekilde buraya takılaraktan hortum içine giriyor. Bunu da göstereceğim şimdi. Şu dip köşelekler için. Köşeleri almada kullanılıyor. Şu işte perdeleri, koltukları. Küçük bir aparat. Şu mandalları da şimdi biraz sonra takacağım, size göstereceğim. Halı yıkamada sapına takılıyor. Bir de şöyle bir aparatı var. Bu aparatı da arkadaşlar su. İçeri dışarı su için, giriş çıkışlar için. Evet. Hepsi bu. Bu da daha önce kullandım dedim ya. Bu da motora takılıyor arkadaşlar. Su sıçramasın diye. Halı süpürmek için böyle bir aparatı var. Gösteriyorum. Evet, böyle de bir uç aparatı var. Bu da hem koltuk için hem halı için. Şöyle. Ben bununla koltukları sömürtüyorum. Çok güzel içini temizliyor. Tozunu alıyor. Evet, böyle bir de kirli su tankı arkadaşlar. Halıyı yıkadığında bunun içine kirli suyu alıyor. Şimdi bunu da göstereceğim size tekrar. Kapağını çıkardım. Pardon. Şöyle arkadaşlar. Hortumun girişi. Evet, bu da iç tarafı, yani kuru süpürgede kullanacağımız iç. Yine aynı şekilde kuru süpürgeye şöyle bir motora takılı bir aparatı var. Arkadaşlar bu benim çok eski 8 senelik dedim ya. Ben bunu yıkamıştım. Ondan böyle oldu. Evet. Şurası da yine ayrı bir filtre. İlk başta zaten göstermiştim. İç tarafta bir filtresi daha var böyle. Evet, güzel bir makine. İçini çıkardım. Şimdi şunu, şu elimizdeki görmüş olduğumuz halı yıkarken bunu içeri oturtturuyoruz. Evet, size göstermek açısından göstereyim. Burası kirli su tankı. Yani halı yıkarken suyu buraya boşaltıyor. Evet, burayı buradan çıkartıyoruz.
Halı yıkayacağımız zaman şunu şöyle buraya takıyoruz. Bu şekilde takıldı. Evet, üstünü içini kapattık. Buraları da kapatıyoruz. Bu halı yıkamada. Şu anda kirli su tankını size gösterdim ve taktım buraya. Şimdi temiz su tankı nerede? Evet, temiz su tankı burada. Motorun arkasında. Gösteriyorum size hemen. Burası boş. Arkadaşlar şu temiz su tankı. Buradan suyumuzu dolduruyoruz. Sadece size göstermek için açtım. Sadece size göstermek için açtım arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar oturtturacağım. Şöyle içlerini de göstereyim. Evet, burası temiz su tankı. Suyu buradan veriyoruz, dolduruyoruz. Önce bu bir aparat göstermiştim ya. Evet, şurası zaten süzgeç kısmı. Süzülen hortuma süzerekten giriyor. Şöyle alıyoruz. Evet, burası oturdu arkadaşlar. Şimdi içine temiz suyu koyduk. Deterjan da koyduk. Bunu buraya yerleştirdikten sonra bunu şöyle şu şekilde. Bunun işi bitti. Gördüğünüz gibi. İçine filtresini de koyduk motoruna ve temiz kirli su tankını da koyduk arkadaşlar. Sıra geldi hortumu ucuna takmaya. Evet, şimdi şu uç kısmı var. Bir de şöyle bir kısım var. Şimdi şu uç kısmını şöyle gösteriyorum. Buraya takılacak. Şu kelebekli olan kısım buraya giriyor arkadaşlar. Şuraya. Ben diğerini yanlış gösterdim. Öbür uç kısmında temiz su tankına girecek. Evet, ucunu taktım. Bakın kelebek de içinde kaldı. Üstünde kalacak bu şekilde. Burası suyu motordan alıp buradan halının üzerinde fışkırtıyor. Püskürtme yeri yani. Evet, diğer ucu da buraya takıyoruz hortum ucunu. Görüldüğü gibi. Pump yazan pompa yerini sadece halı yıkamada kullanıyoruz. Bu şekilde ses çıkarıyor. Ve Size göstermek istedim arkadaşlar. Pompa bastığımız zaman otomatikman temiz suyu alıyor, dışarıya veriyor. Arkadaşlar şöyle bir cihazı vardı. Şimdi şuradan aparatını bir de şu, bu da altında içine girmeli. Şu şekilde bunu şuraya oturtturuyoruz. Evet, oturtturdum. Bunu neden gösterdim size? Şimdi şunu halı yıkarken kullanılacak. Bir saniye, onu da göstereyim. Evet, taktım. Bunu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunun altı az önce taktım ya. Halıyı yıkarken sürekli bu şekilde basmamız lazım ki su fışkırsın. Püskürtmede kullanıyoruz burayı. Şu kısmını. Şimdi kısa olarak ben şöyle göstereceğim. Bunu şu uzun demir var ya, ona takılabiliyor ama ben size böyle göstereceğim. Sadece şuradan hortumun ucunu görüyorsunuz. Evet, bu hortum nereye bağlandı? Şuraya bağlandı. Sadece bu kadarını göstereceğim. Çünkü ona ben şimdi takamam, uğraşamam arkadaşlar. Yani şunlarla şunlar dışarıdan toplu. Yine de kısaca şöyle gösteriyorum. Şu şekilde dışarıdan uç kısmını da şu şekilde farz edin. Şöyle uç kısmını. Uç kısmı da burada. Evet, bu böyle bağlı. Şu şekilde. Ve buradan zaten buraya da bağlı. Anlatabildim mi? Bu da zaten uç kısmı olaraktan şöyle bağlı. Ve az önce gösterdiğim şekilde de buradan böyle basa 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 temizliğimizi yapıyoruz. Bu bir ıslak zemin temizliğidir. Zaten kullanım kılavuzunu alanlar muhakkak içini inceleyerekten görürler ve ayrıyeten servis de bunu anlatıyor zaten nasıl kullanılacağını arkadaşlar. Ben tekrar böyle takılıydı, çıkartıyorum. Size başka bir şey göstereceğim. O da güzel bir hava üfleme dışarıya. Şurayı arkadaşlar çıkarıyoruz. Bir saniye. Şöyle bastıraraktan çıkartıyoruz. Filtresini çıkartıyoruz. Şimdi buraya bir aleti var bunun. Şöyle bir aparatı var. Evet. Hani süpürürken içine veriyor ya. Şimdi havayı dışarıya üfleyeceğiz. Bunu işte şöyle gösterirsem daha iyi anlatacağım. Süpürge yaparken buraya koyuyoruz. Doğru. Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Dış üflemede arkadaşlar şöyle buraya veriyoruz. Evet, bu dış, pardon bir saniye çıktı.
Gösterdim. Konuşamadım çünkü yüksek bir ses vardı. Gördüğünüz gibi perdeyi dahi dışarı üfürdü. Yani bu havayı dışarı üfürüyor. Mesela ben bilgisayar motor için temizlerken de bunu kullanıyorum. Öyle tersten. Motor içindeki tozu dışarı atıyor. Anlatabildim mi? Çekmiyor. Çünkü içine çekerseniz kabloları bozabilir diye düşündüm. Bununla çok güzel temizlik yapıyor. Evet, böyle bir özelliği de var. Bu arkada. Şimdi arkadaşlar makinemizi tanıttık sanırım. Elimden geldiği kadar size tanıttım. Şimdi tekrardan toz torbasının içine koyacağım. <laughs> Ürünleri tekrardan size uzun uzun göstermiş olmayayım diye. Sadece bunu da bu şekilde anlatmak istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz ve size inşallah bir faydam olmuştur. Faydam olduysa ne mutlu bana. Elimden geldiğince makinemi tanıtmaya çalıştım. Dediğim gibi süpürgesi mükemmel, emiş gücü mükemmel, sesi mükemmel, uzun vadeli çalışıyor, hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten duvarları dahi temizliyor. Çünkü aparatlar gösterdim ya. Ucu mesela şunlarla duvar temizlenebilir. Bununla duvar temiz. Mesela ben bunun duvar hiç temizlemedim ama temizlersem şununla temizlerim. Artı perde. Ben genelde bunu şu şekilde yerleri çok güzel temizliyor hakikaten. İsterseniz biraz da süpürge içine geçelim. Bir nasıl süpürüyor onu göstereyim size. Arkadaşlar şimdi şu anda içindekileri de çıkartıyorum. Evet. Görüldüğü gibi şunun şeyini de taktım. Çok basit. Şuradan takılıyor arkadaşlar zaten. Toz torbamı da takıyorum şimdi. Evet, toz torbasını da taktım. Evet, arkasını da çıkarttım. Şimdi şu filtresini de takalım. Filtresini de taktık. Süpürge için sadece şuraya basıyorum.
Evet arkadaşlar, motor gücünü göstermek için size gösterdim. Hakikaten makineden çok memnunum. Aura Aqua almak isteyenler alabilir. Gönül rahatlıkla kullanılabilir. 8 senedir makinemde kullanıyorum. Dediğim gibi kendi hatamdan dolayı sadece yıkamasında sorun çıktı. Ama onu da bir götürüp göstereceğim. Dediğim gibi makine çok büyük. 9 litrelik, 9 kilo bir makine gerçekten bayağı ağır. Ben bayağı belimi de ağrıtıyor kullanırken. Yıkamayı zaten halı yıkamaya da veriyorum da. O yüzden pek ilgimi çekmedi. Yani götürüp şey yapmadım. Zaten şöyle söyleyeyim. Halı olaraktan da çok güzel temizledikten sonra arada bir bunu silme işi olarak da kullanılabilir. Makine yıkadığım zaman benim makine de bir yıkandığı zaman makine ağır ya. Oturduğum yerde yıkıyorum bazen. Ne bileyim. O zaman öyle yapıyordum. Şimdi makine bu <laughs> şeyi bozulmadı. Motoru falan çok şükür ama dediğim gibi deterjanı yanlış kullanınca öyle bir hata oldu. Siz bu hatayı yapmayın diye söyledim. Teşekkürler. İyi günler diyorum. Kullananları hayırlı uğurlu, alanlara hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı günlerde kullansın inşallah. Hoşça kalın.